Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu an gördüğünüz ekran bir OBS ekranı. O yüzden kusura bakmayın. Kameralar böyle iç içe gidiyor olabilir. Sizin bakacağınız şu ilk kamera. Buradan da gösteremiyorum ki. Neyse ben şunu aşağı indirip ondan sonra bakalım. Çünkü gösterdiğim şeyleri görebilmem için kendimi görmem lazım. Neyse çok önemli bir detay değildi. Şimdi neden bilgisayardan kayıt alıyorum? Çünkü telefonum farklı bir kayıt alma işleminde. Hatta bakalım. Evet, kayıt alıyor. Şimdi arkadaşlar ben demin şuradaki şu yanda galiba ya şurada ya şurada çıkan bir Instagram hesabımdan bir tane anket yaptım. Bunu gösterdim. Şöyle bir askı. Bu sapık kamerası mı? Askı mı diye bir tane anket yaptım. %67 sapık kamerası, yüzde işte 34'te 33 mü 43 mü artık her kaçsa matematiğim şu an yetmiyor. O da işte şey çıktı, askı çıktı. Bu arkadaşlar bir sapık kamerası. Bunun bende ne işi var diyeceksiniz. Sen sapık mı diyeceksiniz. Hayır, asla. Ben size bilinçlendirmek amacıyla bu sapık kamerasını aldım. Fiyat da bayağı yüksekti bu arada. Ama her şeyin için sizler için, siz benim ailemsiniz. Hep böyle prim yaparlar ya YouTuber'lar. Ailem aile yok. Neyse çok önemli değil. Şimdi bu sapık kamerası nedir arkadaşlar? Bunu genellikle AVM'lerde kullanıyorlarmış. Yani AVM'ye sapın bir tanesi dadandığında siz kabine gidiyorsunuz. Üstünüzü değişmeye, bir kıyafet beğendiniz mesela, onu alacaksınız. Tutuyormuş, bunu arkaya yapıştırıyormuş. Bunun arkaya bir de yapıştırma aparatı var. Onu yapıştırıyorlarmış. Bu sapık kamerasından sizi izliyorlarmış. 4 saat 5 saat kesintisiz kayıt alıyor diye bir şeyleri var işte bunun. Neyse ben bunu zaten size yakından göstereceğim birazdan. Sonra da denemesini yapacağız. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Hadi o zaman bir sonraki kameraya geçelim, hem de bizim tarzımızda. Nasıl yapıyor Burak Güngör bunu bilmiyorum. Ben de yapacağım bunu. Arkadaşlar şu an geldik. Sapık kameramız bu arkadaşlar. Bu şekilde bir kamera. Şurada bir kamerası var, fark edilmeyecek derecede. Normalde baktığınız takdirde şöyle baktığınızda askı. Millet gelir buraya ceketini asar. Ama sana fark etmediği bir şey tam şu kısımda. Tam şu kısımda şöyle fokusladı mı? Tamam. Tam şu kısımda bir tane kamera var. Şurada üstteki ses kaydı, alttaki de başladığında yanan ışıkmış. Ama çekerken asla ışık yanmıyor diye bunu övüne övüne söylüyor bunu satan firma. Arkadaşlar bunu başlatmak için adamlar şuna basıyorlar, bir şeyler yapıyorlar, başlatıyorlar. Bu bizim için hiç önemli değil. Çünkü biz duyarlı muasır medeniyetler seviyesine çıkacak insanlarız. Ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için size bu videoyu çekerim. Unutmayın. Neyse arkadaşlar adamlar bunu alıyorlar. Şu alttaki şeyini alın, götürüyor adam evine. Hafıza kartını tutuyor. Sizi fortluyor, görüntülerinizi alıyor veya buradan tutup da görüntülerinizi alabiliyor. Böyle bir kamera yapmışlar. Bir insan niye bunu üretir? Nasıl bir ruh hastası? Ne yedin, ne içtin abicim sen bunu ürettin? Onu da bilmiyorum ama adamlar böyle bir sapık kamerası üretmişler. Eğer ki siz de şu şekilde asılı bir şey gördüğünüzde şurasında bir nokta varsa yaklaşın, bakın ve onu kopartın ve 112'ye hemen arayın. Benden de size bir şey olsun, tavsiye olsun. Yani bunu yapın yani. Şimdi bunun denemesini yapacağız. Bilgisayara geçeceğiz. O zaman bilgisayara geçiyoruz hem de bizim tarzımızda.
Olmadı. Geçiyoruz. Arkadaşlar geldim ve bu sıcakta Antalya şu anda 40 derece vardır yani 40 derece saçlarımı saldım sizin için. Of yandım, niye saçını salıyorsun diye, saç adamız yani, saçımızı toplayıp mı yapalım, o da olabilir, bilmiyorum, her neyse. Arkadaşlar şu an bu kameramızı aldık, ben buna çekim yapmayacağım, sadece bilgisayarda cam olarak kullanıp size onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunu aldım, böyle USB bir tane kablosu vardı. Bunu gelip takıyorum. Bilgisayar en başta bunu normal bir şekilde okuma işi yapıyor. Kusura bakmayın, OBS ekrandayım yine bir sürü bir sürü bir sürü çıkıyorum da siz en köşedekine bakın, yani en sol alttaki görüntüye bakarsanız anlarsınız. Şimdi buna basıp tuttuğumuz vakitte bir gitti, şey gitti. Şimdi gelip buradan ben OBS'te, normalde bu böyle değil tabi, ben size göstermek için yapıyorum. Yeni bir video kamera aygıtı ekliyorum. Gelip burada General, bir de General UFC demiş. General. Bir de General yapmışlar. Şuna bak. Sapık kamerası ya, yemin ederim. Şimdi arkadaşlar ben şunu bir büyüteyim şöyle. Sapık kamerasını. Kendi görüntümü de yukarı alayım. Şimdi arkadaşlar sapık kamerası bu şekilde. Adamlar şu şekilde kullanıyorlar sapık kamerasını. Görüyor musunuz? Ben bunu bir de bozdum galiba. Geçen bir söktüm ettim, içine baktım da ne var ne yok diye. Şurada mor bir mor ötesi bir ışın yanıyor ya. Onu bozdum ben. O yüzden şey yapmayın. Normalde böyle değil. Net çekiyor. Bir de 720p çekiyormuş. Benim webcam'imden daha iyi olduğunu söylüyor. Bir selfie alalım mı? Kapak fotoğrafı için. Sapık pozu nasıl verilir ya? Yok olmadı. Çok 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 çirkin oldum. Arkadaşlar bu bu şekilde çalışıyor. Yani sapık kamerası bu şekilde. Ben sizi bilinçlendirmek amacıyla gelip bu videoyu çektim. Şimdi yanlış anlayıp da sen bu kamerayı niye aldın? Manyak, ruh hastası, sapık demeyin. Nereye konuşacağımı bilmiyorum şu anda. Ben normal kameramı konuşayım. Şunu da şöyle bırakalım. Arkadaşlar dediğim gibi eğer ki bu kamerayı gördüğünüz takdirde böyle bir şeye takıldıysanız, böyle bir şey fark ettiyseniz gidip hemen 155'e arayın polisi. Demin 112 demiş olabilirim ama 155 polise arayın. Ve ihbar edin böyle şeylere. Böyle bir şeyle karşılaştığınızda bu çünkü büyük bir suç. Sizin özel hayatınıza, özel alanınıza, yani sizin şahsiyetinize direkt sapıklık yapılıyor. Yani sizi izlemeye kalkıyorlar. Ha bir de şöyle bir şey var. Şunun savunmasını yapmış satan firmalar, diyorlar ki işte eve çocuğunuza bakıcıya emanet ettiyseniz onu gizli gizli izleyin. Onu gizli gizli niye izleyeyim ki? Ben kendi çocuğum varsa bakıcıya zaten bunu uygun bir dille anlatırım, derim ki ben eve kamera yerleştireceğim, çocuğumu istediğim saat görebileyim diye. Zaten bunlar evlerde mevcut. Evine bakıcı alan aile zaten çocuğunu görmek için normal kamera yerleştiriyor. Ve onu da zaten bakıcısı bunu memnuniyetle karşılıyor. Yani niye gizli gizli izleyesin ki yani? Ve sen gizli gizli çocuğuma bakacağım diye Bakıcıya da bakabilirsin yani. Bunu erkek için söylüyorum veya ne bileyim yapabilirler. Adam gibi bakıcı şey yapıyorsunuz, kameranız olsun evinizde. Kullanın. Yani onun gibi bir savunma yapmayın. Bunu yapan firmalar var. Bunları söylemek için söylüyorum. Reklamını yapmıyorum. Reklamı zaten yapılacak bir şey değil. İğrenç bir şey. Bunun için sizi muasır medeniyetler seviyesine yükseltmek istedim bu videoyla. Eğer ki videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma da ortadan abone olabilirsiniz. Burada ve burada çıkan videolardan, diğer video şurada ve şurada çıkan videolardan. Çünkü ben köşede olduğum için şurada ve şurada çıkan videolardan oradan izleyebilirsiniz. Çünkü kanalıma da tam şuradan veya şuradan abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.